Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Babam ne yapmış ben size söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bunlar acıkmış. Yemleri de kalmadığı için.
Baba, ben ne yapacağım? Dur bir.
Hadi giy terlikleri.
Neyse ayağım ıslanacak bunlar. <laughs>
Gelin.
Arkadaşlar yemleri kalmamış. Kış ayı.
Menülerinde hamsi var arkadaşlar. Biz Hatice Hanım öğleye pişirecekti.
Biz yemeyelim dedi, kediler yesin.
Biz yemeyelim dedik. Kediler yesin. Ayıtlanmış. Kılçıkları alınmış. Gelin kuzular. Dur. Ya da terliklere gelin.
Annem.
Alın bakayım. Alın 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 alın. Dövüşmeyin.
Baba.
Dövüşmeyin. Gel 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 kara kuzum gel. Al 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 da kaç, al da kaç. Ama yazık ablası. Ha bir tane kafa bildi. Gel. Al.
Gel.
Var mı başka?
Başka var mı işte, ona sesleniyorum.
Gel pis, gel.
Yaz. Yünlü yok baba, yünlüyü bekle.
Yünlü.
Yünlü.
Harbiden yünlüm nerede benim?
Yünlü yok işte.
Gel pis, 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 gel. Gel pis, pis, pis. Yünlü. Yünlü yok, sincap yok bugün.
Yazık. Arkadaşlar.
Aha geldi. Pis, pis, gel.
Yünlü. Hangisi o?
Siyah mı, yünlü mü ben de bilmiyorum. Ha, siyahmış. Bak al. Al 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 çabuk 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 gel. Bu siyah bir alışamadı kız.
<laughs> Arkadaşlar kış boyu bunların hepsini beslememiz lazım.
Bunlara bugün bir yemek alayım kızım gideyim.
Hadi bugün yem almaya gidelim.
Tamam mı kızım? Bu da yünlüye kalsın, bir yere koyak da.
Evet baba.
Yünlü pis ah.
Şu iki tanesi.
Aa, bu bunlar dört neyse. Yünlü başka şey yesin. Yem alacağım yem yesin.
Yünlü. Yazık, o da pek tatlı baba.
Ha ya kalsın mı?
Kalsın. O yünlümün hakkı.
Hadi kalsın. Yünlü yok kalan yok.
Yünlü de gelseydi gerçi. Ver gitsin baba, boş ver.
Sen de karar ver.
Ver gitsin. Yıkansın. Gel. Pis. En çok hangisi yendi?
Aha kızım gel.
Arkadaşlar.
Al, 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 yerde yerde.
Bugün ne yaptılar bunlar biliyor musunuz?
Ne o? Oo.
Aynı duman gibi bugün hepsi ayağa dikiliyor.
Arkadaşlar bugün Duman cama böyle.
Beş suyu var bunlar.
Baba bugün ne yaptığı şey minnak?
Minnak aynı duman gibi böyle cama tırmandı.
Aa, babam dedi ki ay Duman <laughs> dedi direkt. <laughs> Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Hangi birinin? Ay, ne oldu kızım? Ne oldu kızım benim? Ne oldu kızım? Ne oldu? Sen bugün bize yağcılık yapıyorsun, benim kedilerimi dövme, tamam mı?
Bugün dövmüyor, ellemiyor.
Bunun yavrularına ne oldu acaba?
Aha yavrular. Öbürleri mi? Öbürleri büyüyor.
He.
Gözleri açılmış, kalan kulübelerinden çıkıyor.
Haydi.
Ya kulübelerinden çıkıyor kalan.
Haydi bakalım içeri gidelim baba, biz de üşümedi.
Hadi.
Bugün
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.